Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir akşam üstünden herkese selamlarımı gönderiyorum sevgili izleyenler. Akşamüstü oldu, güneş battı. Bahçeme geldim, bahçemi suladım. Şöyle güzelce bir çapaladım ve bahçemi suladım. Şöyle iyice yabani otları ayıkladıktan sonra şöyle çapayla sebzelerimin diplerini toprakla iyice doldurdum. Ondan sonra aralara bolca su verdim. Eğer sıcaklarda bahçenizi sulamazsanız öğle sıcağında ya sulamayın lütfen, ya sabah serinde ya da böyle benim yaptığım gibi akşamüstü bahçenizi sularsanız gerçekten deneyin bunu, emin olun çok memnun kalacaksınız, bolca verim alacaksınız. Öncelikle bunu söylemek istiyorum sevgili izleyenler. Domateslere gelmek istiyorum. Sevgili izleyenler, domatesleri diktiniz. Bolca can suyu verin ve bir daha çiçek açana kadar su vermeyin. Eğer çiçekler açıncaya kadar su vermezseniz domateslerinizden bolca verim alacaksınız. Ve bunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar, ben bir haftadır 10 gündür bahçeme gelmiyordum. Bayram dolayısıyla temizliğim, işlerim vardı. O yüzden domateslerimin ilk çiçeklerini koparamadım. Eğer koparmazsanız gördüğünüz gibi böyle domatesleriniz şekilsiz olur. Benim bunları aslında koparmam gerekiyor. Şimdi çamur giremiyorum. Lütfen domateslerinizin ilk çiçeklerini koparın. Kabaklarınızın da ilk çiçeklerini koparın. Bakın sevgili izleyenler, buraya bir tane kabağım olmuş. Ama kabağımı bir şey yemiş. Kaplumbağadan şüpheleniyorum. Kaplumbağacığıma afiyet olsun. Girmiş, yemiş. O da onun nasibi. Ama maalesef böyle börülceleri de zarar vermiş. Bakın kökleri kalmış. Börülceleri yemiş. Keşke onlara zarar vermeseydi. Gördüğünüz gibi sevgili izleyenler, şimdi patlıcanlarım ve biberlerim de büyüdükten sonra onlara da yaprak budaması yapacağım. Onları da inşallah ileriki zamanlarda biraz daha bahçem büyüdükten sonra sizlere çekip paylaşacağım. Sizlerle paylaşacağım. Bence böyle toprağı olanlar varsa kendi bahçesini yapıp kendi sebzelerini yetiştirmeli. Herkesin ölmeden önce yapması gerekenlerin arasında olması gerekiyor bence. Sebze yetiştirmek, kendi sebzeni kendin yetiştirmek. İnanın o kadar güzel bir şey ki gelip burada stres atıyorum. Çok seviyorum. Burada da bir tane kayısı ağacım var.
Zerdali ağacı. Bahçeme zararı olur diye düşünmüştüm ama pek zararı olmadı. Şu kadarcık azıcık bir yerim kaldı. Onu da bahçeyle değerlendirdim. Keşke bolca yerim olsaydı da gönül rahatlığıyla bol bol sebzelerimi yetiştirebilseydim. Evet sevgili izleyenler, merak ettikleriniz varsa bana sorabilirsiniz. Ya da sizin bana söylemek istedikleriniz varsa yorumlarda yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.